Herkese selam. A K P Grup Başkanvekili Mehmet Emin Akbaşoğlu Habertürk'te Kübra Par'ın sunduğu programda öyle bir hesap yaptı ki sosyal medyada alay konusu oldu. Türkiye'deki hayat pahalılığından bahsederken Fransa ve Almanya gibi ülkeleri örnek gösterdi. yüzde altı yedi oranındaki enflasyonla yüz elli euroya yapılan bir market alışverişinin şimdi yedi yüz elli euroya çıktığını söyledi. Kübra Par hesaplama hatası yaptığı konusunda uyardı ama Akbaşoğlu sözlerine devam etti. Bugün yüz elli euroya dolan bir poşet Fransa'da, Almanya'da yedi yüz elli sekiz yüz euroya doluyor. Dolayısıyla yüzde altı yedi oranında, yani yüzde birler dolayındayken altı yedi kat artış oldu ifadelerini kullandı. Kübra Par yüzde altı yedi artıyorsa o kadar fark olmaz, yüz elli eurodan yedi yüz elli euroya çıkmaz sözleriyle araya girdi. Akbaşoğlu açıklamasına devam ederken Kübra Par, sonradan bu açıklamalar sosyal medyada çok kullanılıyor, o yüzden uyarmak istedim dedi. Par, dediğinizin olması için enflasyonun yüzde yedi değil yüzde iki yüz üç yüz falan olması gerekir ifadelerini kullandı. Akbaşoğlu ise yüzde beş ile altı ile çarptığınızda zaten o rakamı alırsınız dedi.